Bunu kalsın oğlum. Olsun. kalsın Geldi. Şimdi Geldi. sosunu Geldi. Geldi. önce bir? İşler. İlk önce en kötüsünden başlayacağım. Çiğ balıklıdan başlayacağım. Çok güzelmiş, bayıldım. Geldi. sosunu Geldi. Bu, ne? Bu dışı sallanan bana hiç hitap etmedi. Çok buna merak etmiş. Türkçe'ye de ağzın tadı değilsin. Anne çok yeme, çok yeme, çok acı sen. Çok, çok acı. Wasabi ne yaptın sen? Ben yeni ucuyla yedim ağzım yandı. Çok pardon. Ah. <laughs> Şundan yemek istiyorum. Balık yumurtalı. Bir bakabilir Al sen Şu çiğ balıkları ben çok seviyorum. Ben, ben anneyi sevmez Ve şu an sushi kandası var. Telefon <laughs> <Hadi bilir. gülüyor> al <laughs> <laughs> Yok ya, Alıyor <laughs> Dursun, çekiyoruz. Şey boş hı. bak sen. Şunun tadına bakacağım. Hı. balıksız galiba bak. Burada yumurta var. Ya bunda da balık var. Arkadaşlar bana hiç hitap etmedi. <laughs> Miraç ve Siraç afiyetle yiyor. Hadi bakalım. Ben çok beğendim. Hadi bakalım. Bir görelim. Hadi Siraj. Tamam mı? Miraç'cığım. Neyse benim ilk tek ve son yeşim oldu. Hiç hitap etmedi. Daha önce de seviyorsun zaten. Ben bayıldım. Bu ne oldu? Hadi bakalım Miraç'cığım. Göreyim seni. <laughs> Se, görüşürüz. Basabilir <laughs> miydiniz